Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte demir farmı yapacağız. Birazcık şuraları kırdım düzeltmemek için. Şimdi başlayalım demir farmına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve dokuza dokuzluk bir alan yapacağız buraya. iki blok aşağı inip dokuza dokuzluk bir alan. Şimdi su alıyoruz elimize direkt. dokuza dokuzluk bir kare çizdik. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam tamına dokuza dokuzluk bir alan. Bu köşeleri su koyacağız. Hemen çok verimli bir farm olduğunu söyleyebilirim. Ee, şöyle bir ortası kalacak. Ortaya da çit kapısı alacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortayla birlikte dokuz. Ortaya koysanız da olur çit kapısı, koymasanız da olur, fark etmez. Şimdi buraya bakıyoruz. altmış bir, yani otuz bire düşeceğiz. on otuz blok aşağı inmemiz gerekiyor. Siz de öyle hesaplayın. on blok aşağı doğru ineceğiz. üçe üç platformda. Şimdi ben buradan fill komutunu kullanacağım. Hızlı bir şekilde aşağı ineyim diye. Şöyle bir şuradan otuz bire ineceğim. Tabi bunu bu şekilde öldürmeyeceğiz gene. De ama burayı bu şekilde kapatmam gerekiyor. Mağara çıktı. Mağara olmamasına dikkat edin. Sıkıntı olur yoksa. Şuraya geliyoruz. Şöyle burayı da yaptım. Hayır diyerek otuz blok aşağı inmiş olduk. Şöyle kapatayım hemen burayı. Sonra burayı üç blok kıracağız tabii ki de. Şurayı kapatacağım. Buradan gitmeyeceğim çünkü. Sonra iki blok kapatıp burası farmımızın alt kısmı olacak. Şöyle yaptık. Şimdiki yapmamız gereken işlemler e, sandık lazım. Öncelikle sandık ve huni, bu depolama için depolama alanını ayarlıyoruz şu an. Sonra ayrıyetten de tabela lazım. E, tabelaları bu şekilde yerleştirebilirsiniz. üç blokluk bir yerde böyle yapıyoruz. iki tane huni istiyorsanız tek huni de yapabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle hunileri birleştiriyoruz. Şimdi hepsi bir yere gitti. Suyla da ayarlayabilirsiniz. Fark etmez. Burayı yanlış yapmışım. Şöyle ikinci bloktan e, bunları koyuyoruz. Üçüncü bloğa lav koyacağız çünkü. Şöyle bir işaret çıkmadan ayarladık. Tamam, burayı kırabilirsiniz. üç blok oldu. Şimdik lav ekliyoruz hemen buraya. Böyle bir alan yaptık. üçe üçlük. Huniler buraya bakıyor. Bu iki sandığa girecek. Şöyle ortadan bir tane lav koyun.
Ve bu lavlar bu şekilde yayılacak hemen ve üst tarafa kapatacak. üç blok olan demir golem bu şekilde ölecek. Ve buraya eşya gelecek. Sonra buradan birazcık üç, dört, beş blok yeter. Şöyle buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok gelin. dokuz blok. Şöyle yukarı çıkın. otuz blok indiğimiz için. Dikkat edin, çakılda ölmeyin bu şekilde. Şöyle kapatalım. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Buradan aşağı inip demirleri alacağımız alan bu kısım olacak. Şöyle yaptık. Tamamdır. İlk kısım okey. Şimdi, e, ise işlemin kolay kısmına geldik. E, yatak lazım. Herhangi bir yatak olur, fark etmez. Sonra herhangi bir odun olur, şey olur, fark etmez. Meşe, tuzak kapısı ve basamak. E, basamak ve tuzak kapısı. E, siz on istediğiniz herhangi bir biyomun, şeyin, her türlü basamak veya tuzak kapısı olur. Fark etmez yani. Şöyle geliyoruz. bir, iki, üçüncü bloktan üç blok gidiyoruz. Şu çaprazdan bir, iki, üç gidiyoruz. Aşağı doğru bir, iki, üç, dört ve beş blok aşağı indik. altı blokta inebilirsiniz, fark etmez. Şöyle birazcık kırıyoruz. üçe üçlük, üçe üç, ikiye iki bağlan. Sonra ikiye iniyoruz hemen böyle. Şu köşeler iki olacak. Şu ortası üç olacak. Şöyle bir alan. Ee, bunu nereye yaptığımız da önemli. Bu tarafa yapacağız. Yani bunun hep bu tarafı dış tarafına doğru yapacağız her işlemi. Şimdi ilk alanı göstereceğim. Yatakları alıyoruz. Bu şekilde koyacağız. Ama ondan önce şöyle geliyoruz. Dördüncü bloğu koyduk bu şekilde. Bunları üçüncü bloğa koyacağız. Bu şekilde aşağı doğru inecek. Sonra bunlar bu şekilde duracak. Şöyle. Bu şekilde. Sonra yatakları alıyoruz. Böyle koyuyoruz burada. Duruyorlar. Ee, tekne lazım. Bu tekne ne niçin lazım? Zombi köylüyü ayarlayabilmemiz için. Pardon, köylüyü ayarlayabilmemiz için. Zombinin kalacağı yer burası. Sonra buradan bir, iki bu şekilde ayarladık. Okey. Sonra burayı bu şekilde kapatıp çit kapılarını koyuyoruz. Şimdi diğer dört köşeyi de aynı şekilde uygulayacağım. bir bu şekilde olmayacak. Yani burayı böyle yaparsanız çalışmaz farm. Gö- örnek olarak göstermek için yaptım. Hemen şurayı kapatacağım. Bu şekilde yapmayın. Şöyle kırıyoruz hemen. bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz. Şurayı kapatalım.
Şurayı böyle kırıyoruz. Böyle yapmamız gerekiyor. Yatakları şimdi koymayacağım. Şöyle bir dördüncü bloğa. Bu şekilde bunları koyduk. Şuraya basamakları koyacağız. Ortaya meşe çit kapısı. Sonra burayı kırın. Sonra yatakları buradan bu şekilde koyuyoruz. Ve buradan da yukarıya doğru çıkacağız. Böyle sonra böyle koyup meşe çit kapılarını koyuyoruz. Meşale de önemli tabi. Meşale koymayı unuttum. Şöyle geliyoruz, buralara meşale koyacağız bu şekilde. Sonra ben buraya tekne koymayı gene unutmuşum. Hmm, tuzak kapısı burada var. Yanlış tuşa bastım. O yüzden tuzak kapısını geri koydum yerine. Şöyle çıktığımızda burayı kapatıyoruz. Ee, burayı da aynı şekilde tuzak kapısı ve ışık şeyiyle aydınlatmamız gerekiyor. Bu şekilde ayarladık. Önce köylüleri ayarlamamız lazım. Ondan sonra köylüler nasıl girecek? Köylüleri böyle koyacağız bu şekilde yataklarını. Şuraya tuzak kapısı koymayı unutmayın. Sonra buraya geleceğiz. Aynı şekilde yatakları buraya da koyacağız. Sonra buraya devam ediyorum. bir, iki, üçüncü blok. Şimdi bir gece uyumaları mantıken mantıklı. Ee, buraya köylü çağıracağız. Köylü yumurtası alacağım ben direkt. Şimdi gece olduğu için köylülerin direkt uyuması gerekiyor. Sonra şöyle bir barışçılığı ayarlayacağım. Ee, şöyle bir envanterime de birazcık alayım. Tamamdır. Ee, şunları yukarı attım. Tamam, aldım. Elimle kırarım zaten. Şimdi hayatta kalma olarak ayarladım. Alt kısımlarında bu, bu şekilde koyuyoruz yatakları. Ve aşağı düşüyorlar. Şöyle kırdığımızda aşağı düşmüş oluyorlar hepsi. Şöyle meşe kütüğünü de aldım. Üstünü kapatın, köylülerin burada olduğunu anlayın diye. Meşe kütüğüyle koyuyoruz. Hemen şöyle üç tane yatağı spawn ettim. Pardon, üç tane köylüyü spawn ettim ve kırıyorum hemen. Yatakları koyuyorum. Pardon, kütükleri koyuyorum ki üstünden çıkması, çıkan giren çıkan olmasın diye. Şöyle bir alalım buraya. üç tane yatağı bir daha koy, pardon, üç tane köylüyü bir daha koyuyoruz ve onlar yattığında yatağı kırıyoruz. Üst kısımlarını kapattığımız takdirde bir sıkıntı yok. Üstten çünkü zombi falan gelir, sıkıntı olur. Sonra en son olarak üç tane köylüyü böyle yatağın yanına koyduğumuzda gece olduğu zaman bazen bu şekilde huysuz bir şekilde yatmaya da biliyorlar. Nedeni hakkında hiçbir fikrim yok. Yatmanız gerekiyor sizin şu an. İyi misiniz?
Bazen bu şekilde geç yatıyor olabilirler, dikkat edin. Şöyle kapatıyoruz ve ilk aşamamız bitmiş oluyor. Şimdi ben de yatağı alacağım. Burada yatacağım hemen. Bir gece uyuyun, yatak köy olarak algılansın her yer. Ondan sonra zombi köylüleri falan, pardon köylüleri ayar, zombileri ayarlamaya başlayacağız. Şimdi ilk olarak istiyorsanız ortaya başlayalım. Şimdi bunun ortasını aldık. bir, iki, üç, dördüncü bloğa getiriyoruz. Buraya cam da yapabilirsiniz. Cam aldım. Şuraya cam koydum. Şöyle dört köşeye cam koydum. Ortası açık. Şöyle iki blok kırıyoruz. Şu an iki blok var burada da. Buraya herhangi bir blokla kapatın üstünü. Ya da direkt içine su kayın. Bu şekilde. Buraya bir tane zombi spawn edeceğiz. Zombi, bu zombi ne işe yarayacak? Bazen demir golemler çok saçma yerlerde spawn oluyor. Onu önlemek için buraya zombi spawn ettiriyoruz. Buraya zombi spawn ettiriyoruz. Buraya zombi ekliyoruz ki dışarıda gören zombiler, demir golemler bunlara targetlansın diye. Şöyle gelelim bir ad etiketi. Şöyle bir altmış, pardon kreatif değil mi? Zaten sınırsız. Zombi köylü değil. Ya da zombi. Tam çok yaratıcı ismim var, zombi. Zombiyi koyduk ismini. İsmi neymiş? Zombi. Tamamdır. Şimdik buraya geliyoruz. Tabi gece olması daha mantıklı. Çünkü gündüz olduğu zaman zombiler ölür direkt. Time set midnight. Zombi çağırıyoruz. Direkt hızlı bir şekilde olsun diye kreatifde çağırdım. Buraya koyuyoruz. Buna isim etiketi koyuyoruz. Zombi diye. Ve köylüler gördüğünüz gibi paniklemeye başladı. Şimdiden spawn olmuş olabilirler. Evet, aynen öyle. O şekilde yerleştirdiğimiz zombi direkt olarak köylülerin oraya gidiyor. Biz de onun üstüne isim etiketi vererek köylülerin telaş etmesini sağlıyoruz. Yani silinmemesini sağlıyoruz zombileri. O zombiler hiçbir şekilde silinmeyecek. Şöyle atalım bunu. Sonra buraya aşağı iniyoruz. Aynı şekilde bir tane daha zombi köylü, pardon zombi spawn edip zombi ismini veriyoruz ve köylüler telaşa giriyor. Ve bu sayede böyle hale geliyorlar ve agrolanmış oluyorlar.
Şuraya zombiyi koyduğumuzda isim etiketi verin, silinmesin. Buraya meşale atın ki sıkıntı olmasın yani. Şimdi asıl meseleye gelelim. Bakın burada spawn oldu. E bu buraya gidemez ki. Gitmez yani. Hiçbir şekilde gitmez. Bunu yapmanın tek bir yolu var. O da bu şekilde, e, bunu kullanmak. Eğer dış tarafta spawn olursa bunlardan koyun. Ve bunlar sayesinde hiçbir şekilde, e, yere düşmekten kurtulamayacaklar. Birazcık verimi etkileyebilir. Arazinizin düz olması önem arz ediyor bu durumda. Spawn olması için. Şu şekilde koyuyoruz ve çit kapılarını kapatıyoruz. Ve şu an hepsi ortaya doğru gelir. Bu da bu ortadaki zombi sayesinde oldu. Yani hani bu çit kapılarıyla alakalı bir durum. Bunların üstünde yürüyebileceklerini zannettikleri için buraya düşüyorlar ve aşağı düşüp ölüyorlar. Bir videomuzdan bu da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi zombiler hareket ediyor, köylülerin hepsi. Şöyle kapatalım buraya. İki tanesi hareket ediyor. Üçüncüsü de hareket ediyor. Bakın üç tane bir anda spawn oldu. Bir tanesi de burada spawn oldu. Neden? Çünkü burada spawn olması gerekiyor galiba. Bu sorunu ben çözemedim daha. Kaçtır deniyorum bu farmı. Ee, şöyle kırsam acaba burası düzlüğü düz seviyede olması önemli tabi. Evet arkadaşlar, az önce farmı gördüm. Farmın verimini gördüm. Şu ortaya bir tane koymayı unutmayın çit kapısı. Ben videodayken koymamıştım. sekiz tane koymuştum. Şu an tam tamına verimi yarım saat oldu. Ee, az önce baktım yarım saat olmamıştı. Daha bir tık beş dakikalı beş dakika daha önceydi. Ee, şöyle bir alalım. Tam tamına otuz dört blok artı bir tane demir külçesi, on üç ve altmış dört tane gelincik çıktı. Ee, bu farmın verimi değişebilir, değişiklik gösterebilir. Çünkü R N G'nize bağlı bir durum bu. Her öldüğünde bazen beş, bazen dört, bazen üç tane, e, demir külçesi düşüyor. üç, iki, bir tane demir külçesi düşüyor demir golemden. Bu tamamıyla R N G'ye bağlı. Ama bizim bu yaptığımız sistemdeki R N G'ye bağlı olmasının durumu dört tane köy olarak algılıyoruz. Biz burayı algılatıyoruz. Burası birinci köy, burası ikinci köy, burası üçüncü köy ve burası dördüncü köy olduğu için çok fazla demir golem spawn oluyor. Ama bu demir golemlerin spawn olması neye göre, kime göre bağlı belli değil. Bazen burada, bazen burada, bazen şurada. Şuralara yakın yerlerde spawn oluyor. Bazen de şuralarda spawn oluyor. Bu merkezin içinde. Belki başka bir blok koymamız gerekiyordu. Ben yanlış blok koydum. Şöyle taş koyabiliriz. Yani bu kısımlara taş da koyabiliriz. Belki başka blok koymamız gerekiyor.
Ee, dediğim gibi açıklama kısmında indirme bağlantıları var. Farm yüzde yüz çalışıyor ama bazen böyle saçma yerlerde spawn ettiği doğrudur. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yakında altın farmı gelecek. Ben Netherite set oluyorum. Survival serim normal düz bir şekilde devam ederken Netherite set olacağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.